Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İnşallah keyifleriniz yerindedir. A B D tarafında veriler geldikçe Bitcoin tarafını aşağı doğru çakmaya başladılar. Fakat şu an saat on kırk civarları Bitcoin az buçuk da olsa kendini toparladı gibi bir durum söz konusu değerli arkadaşlar. Yani dünkü bu seviyelere kadar geldi. Öyle bir durum var. Kendini yavaş da olsa toparlamaya başladı. Bu verilere bağlı olarak da Bitcoin'de şöyle bir son durumlara bakacağız. Sonrasında da U S D C ile alakalı ufak sizlere anlatmamız gereken olaylar var. Twitter hesabımızdan mutlaka takip edin. Oradan sizlere anlık olarak bu olayları paylaşmaya çalışıyorum. Şöyle bir videomuza ışık hızıyla geçelim. Dün sizlere Twitter hesabımız üzerinden bir paylaşım yapmıştım değerli arkadaşlar. Twitter hesabımızı takip eden arkadaşlar on dokuz beş yüz elli iki seviyelerine hakimlerdir zaten. Şu alandayken bir paylaşım yapmıştık. Fakat sabah olmasının hemen arkasından A B D'den gelecek olan verilerden hatta üç saat önce piyasayı sert bir şekilde çaktılar. Gördüğünüz üzere on dokuz yüz seviyelerine kadar gitti. Ama sonrasında da çok şiddetli bir şekilde toparladı. Eski seviyesinde kat ve kat üstüne gitti. Bizim de bahsetmiş olduğumuz on dokuz beş yüz direncine dokundu. Aşağı tarafa doğru gitti. Zaten şuradaki çizgilere hakimsinizdir arkadaşlar. Bu konuyla alakalı indikatörümüzü kanalımızda bulabilirsiniz. Gerçekten çok stabil bir şekilde çalışıyor. Fakat sizlere söylemiş olduğum ayarları yaparsanız ve dört saatlik mumda takip ederseniz gerçekten cuk diye mumlar oturuyor. Terra Vakfı'nın elinde bir nokta iki milyar adetlik bir U S D C var arkadaşlar. Yani rezervlerini tutuyorlar. Genel olarak da yatırımcılar bu konuyla alakalı baskılarını gösteriyor arkadaşlar. Yani, yani daha bugün Twitter'da yine gündemdi. Bu her gündem oldukça ufak ufak fiyatlanmalar geliyor. Terra Vakfı da aslında e, U S D C'yi bir dolara sabitleme konusunda çok ısrarlılar ve çok kararlılar. Ama benim burada en çok korktuğum olaylardan bir tanesi şu arkadaşlar. Daha öncesinde de U S D C neye bağlıydı? Luna'ya bağlıydı. Yani onunla beraber stabil coin entegre edilmiş bir şekilde çalışıyordu. Şimdi bunların yapmaya çalıştığı olay da U S D C ile Lunc'u tekrardan birbirine entegre edip eski sistem üzerinden ve güncellenmiş bir şekilde devam etmek. E tabi bu olay böyle olunca da beni birazcık korkutuyor. Fakat e, geliştiricilerin yapmış olduğu açıklamalar bir önceki sistemden daha güvenli, daha sağlam ve arkasında birçok değişiklik yapıldığına dair olaylar da böyle yorumları da okuyunca hani diyorum ki bir tarafta U S D C'ye yönüm kayıyor. Şu an için U S D C'yi yakından takip ediyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere de yüzde sekizlik yüzde dokuzluk bir yükseliş yaptı. İlk destek noktası da zaten burada gördüğünüz üzere sıfır nokta otuz altı seviyeleri. Zaten bununla buralara düşerse de yüzde otuzluk gibi bir düşüş elde ediyoruz. Bu da birazcık bizi sıkıntıya sokabilir. Ama şurada görmüş olduğunuz üzere bu kırmızının üzerindeki kapanışlar bize her zaman için yükselişi getirecektir. Bir de direnç olarak sıfır nokta sıfır yetmiş sekiz seviyesi bizi karşılıyor arkadaşlar. Bu sıfır nokta sıfır yetmiş sekiz seviyesi emin olun ki karşılaşabileceğiniz en güçlü dirençlerden bir tanesi olacak. Çünkü ciddi anlamda büyük satış baskısı yiyecek. Bu konularla alakalı da zaten güncel haberleri sizlere Twitter hesabım üzerinden paylaşmaya çalışacağım. Yine bu konularla alakalı kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.